Meryem annemle topak kızartma hazırlayacağız. Yalnız köyümüzün meşhur yemeklerinden bir tanesi. Sulu et olacak inşallah.
Evet.
Malzemelerimiz nelerdir Meryem anneciğim?
İç yağı eritilmiş.
İç yağı var.
Eritilmedik de var da göstermek için getirdim.
Hı hı.
Kızartacağız.
Etimiz ne? Dana eti mi kuzu mu?
Hayır, keçi.
Keçi eti olacak yani.
Bizim burada keçi daha önemlidir. Kuzu kavurma olur.
Keçi etinden hazırlayacağız.
Ha.
Diğer malzemelerimizde tuz var. Toz kırmızı biber var.
Toz, salça, karabiber, soğan, zeytinyağı, tereyağı.
Karabiber, yağ. Bu kadar malzemelerimizde.
Evet.
Önemli olan iç yağ. Yani eritilmiş iç yağ lazım. Başlıyoruz hazırlamaya. Biraz sıvı yağ, biraz tereyağı ekliyoruz. Soğanlarımızı burada kavuruyoruz. İç yağımızı da diğer tenceremizde kavuruyoruz. İşlemlerimize devam ediyoruz. Ben burada soğanları kavurdum. Salça ve bol toz biberle birlikte. Şimdi etlerimiz orada mühürlendi. İçinde suyu kalsın diye. Bizim buradaki karışıma ekleniyor, salçalı karışımımıza. Hem tereyağı var hem sıvı yağ var.
Evet.
Etler piştikten sonra buraya ekleniyor. Ardından üzerine su ilave ediyoruz.
İndireceğimizde 2-3 tane karanfil bırakırız içine.
Karanfil.
Evet. Kapattığımızda.
Çok ilginç. Karanfil, yani pişmesine çok az vakit kala kapatmadan karanfil ekliyoruz.
Evet.
Ve sunuma hazır oluyor.
Evet.
Eline sağlık Derya anneciğim.
Ne?
Sağ ol. Topak kızartması da böyle işte. İsmini kızartıldığı için iç yağıyla oradan alıyor. Sırada Vesile ablamızla baklava yapacağız.